Asla atılmaması gereken peynir suyunun faydaları. Nedir bu peynir altı suyunun faydaları? Karşılaşılmış birçok kanser türünü engellemede yardımcıdır. Özellikle de kişilerde göğüs, rahim ve prostat kanserine yakalanma riskini azaltır. Kemik erimesi sorunu olan kişiler için ciddi bir şifa kaynağıdır. İçerisinde barındırdığı laktoferrinin de katkısıyla vücutta mikrop oluşumunu engeller ve antibiyotik etkisi sağlar. Özellikle tip 2 diyabet hastası olanlar için oldukça faydalıdır. Çünkü şekeri dengeler ve dediğimiz gibi vücutta antibiyotik görevi görür. Grip olmaktan kaçınmak istiyorsanız kış mevsimlerinde bal ile karıştırarak tüketebilirsiniz. Tok tuttuğu ve yağ yakım hızını iyi yönde etkilediği için kilo vermek isteyen kişiler de tüketebilir. Mide problemlerinize iyi gelir. Kozmetik sektöründe birçok ürün içerisinde kullanılır. Çünkü içeriğindeki hyaluronik yaşlanmayı geciktirir. Evinizde yaptığınız hamurlar için su yerine peynir altı suyunu kullanmanız durumunda ürünleriniz daha lezzetli olacaktır. Baklagilleri yine bu suyla ıslayarak hazımsızlığın önüne geçebilirsiniz. Çocuklarda boy uzatıcı etkisi vardır. Bağırsak ve mide problemleri için birebirdir. Çünkü tam bir probiyotik zengini. Bitkilerinizin yetişmesi için de oldukça yararlıdır. Cildinizin sıkılaşıp lekelerin giderilmesini sağlar. Toz formuna getirip de kullanabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.